Bugün dünya rekorunu kırıp 3 haneli kill rekorlarını kıracağız. 3
Salak salak konuşma lan.
Oğlum bitmiyorsunuz, bitmiyorsunuz.
Ben temizliğe başla.
Anasını satayım, vur vur bitmiyor. Baba tabii bak tabii. Burada niye dans ediyor?
Abi bir Suri.
Ha bunlar.
Baygın herhalde.
Ya Üstad senin süreceğin motora sıçayım ya.
Senin kaçıyor kaç.
Lan kendine gel.
Bakayım.
Kendine gel.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Sakın al. Oğlum burada da birisi var. İnanamıyorum. Bu ne Ali? Ali görüyorsun değil mi sen de yani ben şizofren olmuş. Ali dur. Ali. Ay bu ne? Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar.
Yerine bak, oha.
Yepyeni bir gün ve dünyada bir ilki gerçekleştireceğiz. Ayna modunun gelmesiyle dostlar hem yukarıda hem aşağıda kill alabiliyoruz ve biz bugün dünya rekorunu kırıp 3 haneli kill rekorlarını kıracağız. 3 haneli kill rekorlarına gideceğiz. Ananı avradını. Allah abi ölüyordum konuşurken. Şey oldu, ne derler ona, yukarıdan aşağı düştüm.
Dur dur ölme. Dur ben hemen.
Hemen killleri toplamam lazım çok hızlı bir şekilde. Şuradan DP'yi alayım abi.
Tamam. Ben sana hemen topluyorum.
Tamam sizin getir. Kardeşim merhaba merhaba, selamünaleyküm selamünaleyküm. 1, 2, hızlı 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 şöyle 3. Ananı avradını dili oturtamıyorum.
Lan nerede?
Silahını çıkart, silahını çıkart. <laughs> Silahları alayım, silahları alayım bize. Evet silahları, mermileri alabilirsek.
Ben sana M4 topluyorum.
Kardeşim silah getir.
Alo Vural abi.
Alo merhabalar merhabalar.
Vural abi benim sesim geliyor mu?
Vural abi bitir bitir.
Merhabalar kardeşim, bir dakika başlayacağım.
Al çantayı buldum bir tane.
Size silah getirmiştim de Vural Bey.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hadi abi.
Çok çok gerçekten çok kibarsınız.
Hadi abi.
Bu kadar kibar bir topluluk görmedim daha önce.
Rica ederim, rica ederim.
Helal olsun. Yani gerçekten şöyle. <laughs> Oğlum değil mi?
Emine.
<laughs> Başarabiliriz evet bence de.
Senin inanılmaz bir gücün var.
Oğlum bitmiyorsunuz, bitmiyorsunuz.
Ben temizliğe başla.
Anasını satayım, vur vur bitmiyor. Şuraya bak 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 bak. Getir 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 getir.
Vural at ikinci silah.
Getir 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 getir.
Vural at ikinci silah.
Ben toplayacağım, oradan getireceğim.
M4'ü al, M4'ü al Vural.
Ver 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 tamam. Aldım aldım aldım. Mermi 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 mermi.
Al, al 556 attım. Attım attım.
Tamam, kaç dakikası kaldı buranın? Buranın kaç dakikası kaldı?
Al abi al.
Buranın dakikasının bitmemesi lazım.
Buranın
Tut tut, alıyorum alıyorum.
4 4 4 4.
Abi 4 dakika 4 dakika tamam, 4 dakikada halledebilirim. Kaçırmayın kaçırmayın, kimseyi kaçırmayın.
Topluyorum ben.
Getir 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 getir.
Ben topluyorum.
Ha barrel'ı ver, barrel'ı ver. Barrel çok iyi, barrel çok iyi, barrel çok iyi.
Yer değil mi?
Ulan uzatılmış şarjör olsa çok güzel olur.
Vural abi beni vurdular abi ya.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Hemen.
Aşağıda konuşacağız, aşağıda konuşacağız. Bekle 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 bekle. Buradan hemen hemen çıkmamız lazım buradan.
Oo.
Hemen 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 hemen.
Hadi lan.
Arkadaşlar şimdi burada seri seri herkesi vuruyorum ki ne yapacağız? Aşağıda bir daha vuracağız.
Vural abi beni öldürdüler abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok.
Vural Barrel M4 var değil mi? Barrel M4 var değil mi?
Evet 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 abi.
Getiriyorum. Tamam.
Abi mermi yetmiyor, o kadar çoklar ki bak, baygınlar bitmiyor nasıl satayım. Baygınlara bak, baygınlara.
Getiriyorum ben.
Tamam abi sağ ol abi. Allah sana
Bekle.
Abi.
Oğlum şuraya bak, ceset kaynıyor.
No.
Abi 26'ya ulaştım da kaç dakikası kaldı buranın, görebiliyor musun?
3 3 3 3 3.
3 dakika, tamam bekle bekle.
3. Vur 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 vur.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Vuruyorum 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 vuruyorum.
Ben sana 5 atarsın yere.
Abi baygınları çek. Ortadaki baygınları çek. Ortadaki baygınları çek. Var mı sende mermi? Çek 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 çek. Baba Tobi'ye bak Tobi. Burada niye dans ediyor?
Abi bir Suri.
Ağzına tükürdün. Ağzına tükürdün. Vuramıyorum, kolsuzluğum tuttu.
Pinokyo'yu
Vural abi bak hele firavun takacağım ben.
Saklanıyorlar.
Bak hele ben de firavun takacağım.
Pinokyo'yu
Saklanıyorlar.
Ben de firavun takacağım.
<laughs> Sen takma firavunu, takma firavun.
Ben de firavun takacağım bir dakika ya. Takacağım Vural abi.
Firavun niye takıyorsun? Baba tipe bak.
Lan alıyor, Pinokyo'yu aldı kaçırıyor.
Takacağım takacağım bana ne.
Bekle.
Beraber olalım beraber Vural abi. Beraber olalım beraber.
Abi şuraya bak ya. 46 kile ulaştık dostlar an itibariyle. Abi kalanların hepsini vurmam lazım. Lan bu kim? Bu Jaiz'imiz. Dur bekle. Bekle, vur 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 vur. Çek abi çek, baygınları çek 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 çek. Kaç oldu?
Ya ben de takacağım firavunu. Sen göreceksin Vural abi.
56 56 56. Sen kime sürüm atıyorsun, ağzına tükürdün. Vur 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 vur. Tamam çektim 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 çektim. Hayatta kalıp saklanan olabilir sağda sol.
Tamam herhalde, var mı daha?
Abi şuraya bak. <laughs> Ben burada bir tane saklanıyorum.
Aa bak burada var.
Lan saklanma işte eşek, saklanma.
Aa bak kaçıyor.
Ağzına tükürdün.
Ne yapıyorsun oğlum?
Arkada da gelen var. Tamam bunu da vuralım.
Allah sabır versin.
Betülmüş. Bekle, vur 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 vur, bitir abi, bitir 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 bitir. 60 kill var şu anda, 60.
Ama niye ölmedin?
Şu 3 hanelileri görmemiz lazım. Dünyada ilki göreceğiz. Baba üstte üstte var, üstte.
Vural bir dakikan kaldı.
Eşeğe bak. Bir dakikam kaldı sadece, şunu çek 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 çek.
Bak kendi atladı bile.
BBS hele ağzına tükürdüm BBS seni. Nereden çıktın lan? Sen daha gelen var. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Abi şuraya bak arkadaşlar, bu arada bu video için kesinlikle bomba bir like lazım.
Kaç oldu Vural ki?
62 kill var abi. Bu kaçıncı denişimiz saymadım bile. Saatlerdir uğraşıyoruz ama başaracağız. 3 hanelilerin üstünü göreceğiz. Bu videoda bir dünya kill rekoru geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar selamlar, Discord'dan konuşuyorum. Harikasınız. Bak harika gidiyoruz şu anda. İlk etabı tamamladık. Şu anda bak alan ortasına ben de şu an çok uzaktayım ama alan ortasında shelter'ın üst tarafında bir tane tekli bir hangar gibi büyük yer var ya. Oyundaki tek yapı o, hani ona benzer bir yapı yok başka. Alanın tam orta bölgesinde. Oraya doğru koşuyorum. Lazım bak bak buraya toplanmışlar mı?
Arabayla geziyor baksana biri.
Aynen.
O dondu oyun.
<laughs> Evet oyun aşırı donuyor şu an. Herkes burada dostlar bakın.
Oyun gitti oyun.
Ya var ya bak bak bunlar var ya, bunlar bir tane arkadaşlar. Yavaş yavaş sakin sakin. Oğlum kime ezdim ben? Yanlışlıkla ezdim. Görünmeyen birini ezdim. Ateş yok. Ateş kes, ateş kes, ateş kes, ateş kes. Arkadaşlar ateşi kesin şu an. Arkadaşlar ateş etmeyin.
Vural Bey.
Vallahi başım şişti lan. Ateş etmeyin, ateş etmeyin. Lan ateş etme, etme artık.
Vural Bey, ehliyeti kasaptan mı aldınız Vural Bey?
Etme Aron, etme artık, ateş etme ne olur.
Vural Bey, kasabı ehliyetten mi aldınız?
Ehliyeti gerçekten... Evet sanırım ehliyeti kasaptan almış oldum.
Lan bomba attı.
Abi biraz yanlışlık oldu, kusura bakmayın da yani istemeden oldu. Ama ben şu an ölebilirim, bir dakika yavaş. Lan ateş etme artık, etme etme, ateş etme artık, etme etme, ateş etme.
Vuruş abi. Vural abi senin her yerini yiyeyim abi.
Vural Bey, Vural Bey, Vural Bey, Vural Bey.
Oğlum ye. <laughs> Lan ne alaka? Arkadaşlar sanırım vurmaya başlamanın zamanı geldi.
Vural Bey.
Bak şimdi çaktırmadan bir bomba atacağım aralarına arkadaşlar bakın. Bak izle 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 izle.
Molotof vereyim mi molotof?
Baba. <laughs> Oha bir kill mi geldi? Oha kaç kill geldi lan?
Benim
<laughs> Kaç kill geldi az önce?
Oha hepsi.
<laughs> Arkadaşlar ufaktan başlayayım mı ben şu kill rekorunu kırmaya?
Vural abi. Beni alın beni.
Vural abi yer.
<laughs> Oğlum değil mi öyle? Dur bekle bak, yine bir bomba denemesi yapayım mı?
Baba sıkıyor biri de. Dur dur ben kaçayım lan.
Çekil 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 çekil.
La oğlum kanka bırak bırak bırak.
Vural abi ilk defa seninle konuşuyorum, adamın dibisin abi.
Lan dur da arkadaşım
Vural abi.
<laughs> 71 oldu.
saçmalama tamam.
Vural abi, Vural abi.
Vallahi arkadaşlar buradaki tüm kardeşlerimize tekrardan selam olsun. Arkadaşlar şu anda Discord'dan açtım sesi. Çünkü birazdan eğer vurmazsam sanırım beni vuracaklar. Bak canım bir falan kalıyor durduk yere. Bir yerden bir şeyler atıyorlar. Şu anda beni bak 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 birisi bak arbalet atıyor. Kim o? Gördüm onu, gördüm. Sen mal mısın Yusuf? Yusuf sen mal mısın? Gel buraya gel. Ağzına tükürdüm. Kilimi niye çalıyorsun? O benim kilimdi. Aa Murat'mış lan bu. Nereden lan o Yusuf? Bu mu arbalet, bu mu? Bu mu Yusuf? Ağzına çaktım Yusuf'u. Yo bu da menemenmiş. Lan bak Yusuf diye birisi arbalet atıyor ama nereden atıyor onu bir tespit edersem var ya. Neyse arkadaşlar bak şu anda videoyu konuşuyorum. Siz de beni Discord'dan duyuyorsunuz, haberiniz olsun. Bir sakin durun. Şu kill rekorunu bir kıralım. Bak bir dur dur arabayı dur arabayı bir bırak bırak bırak, lanet olsun ya. Bak 82, 83, 84, 85, 86. 3 sayılı haneleri görüyoruz. 3 sayılı haneler geliyor. Bakayım 86. Oğlum bu niye gelmiyor? Killer sayılmıyor nasıl diyeyim? Vur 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 vur. Mermi bitti, mermi bitti, mermi. Tamam bekle. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Çek bunları, çek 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 çek. Çek bunları. Abi baygınları çek abi, baygınları çek, baygınları çek. 94 kill, 100 geliyor, 100. 100 geliyor. 97. <laughs> Oğlum 97 killim var, inanamıyorum aslında. 98, 99, 100 geliyor. Baygın yok değil mi şu an? Kim 100. kill olmak ister kardeşim? Bak 100. kill o, yani sen mesela bir 100. kill olarak tarihe adını altın harflerle yazdıracaksın. 100. kill. Tarihin 100. kill'i kim oluyor arkadaşlar? Bak random sprey atacağım, bakayım kim olacak. Aha iki kişi mi gitti? Erik mi? Erik sanırım, bilmiyorum. Erik galiba, evet. Erik tarihin 100. kill'isin la sen. Puh, seni var ya, tarih seni dışlıyor şu anda. 101, 102, 103. Arkadaşlar daha önce böyle bir şey gördünüz mü bilmiyorum ama ben 3 haneli kill sayısı ilk defa görüyorum bu videoda şu an. Gerçekten tarihte bir ilki yapıyoruz şu an. O yüzden kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Videonun sonunda kaç kilo ulaşacağımı gerçekten çok merak ediyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Sen burada ne yapıyorsun Betül? Sen ne yapıyorsun Kaan? Bak tiplere bak, tiplere tiplere nasıl kaçırıyorlar. Merhabalar arkadaşlar, ölmeye hazır mısın?
Ben topluyorum senin yerine. Sen vur önüne gel.
<laughs> Lan oğlum nasıl bir mermiyse yetmiyor yemin ederim ya. Merhabalar merhabalar kardeşim Rüyüge, canımsın.
Şu S2G kimse herkes vuruyor ha. Bir tane adam koymadı.
Kim o?
S2G Remzi mi öyle bir şey. Topun varsa oraya görürsün.
Şu an 111 kill var abi.
Şu arabayı düşürsene ya. <laughs> Arabayı düşür arabaları.
Tamam o da gitti. Arabadakileri temizleyeceğim ya. Bak tiplere bak tiplere.
Abi arabayı aldı kaçıyor şu. Biri burada.
Oha canı yok.
Vural bak bak bak. İki burada iki.
Tamam onu biliyorum, onu biliyorum.
Kaçıyor.
Yakındakileri bilir, ilk baş uzaktakileri halledeyim diyorum abi.
Kaçma lan. Aa tamam burada işte kaçıyor bir.
Kardeşim merhaba merhaba merhaba.
Baba yattı yere yattı. Arbalet deniyor.
Oo, uzaktan sıkıyor birisi bana.
Lan arabayı aldı kaçıyor.
Uzaktan sıkan var bana. Yalnız 5.56 yine bitiyor.
Tekeri aldı böyle gene kaçtı.
Arkadaşlar mermi dayanmıyor mermi. Acaba kaç mermi atmışımdır bu oyun hiç bilmiyorum yani var ya. Oy. Aa bak düşerek. Lan Hüseyin.
Manyak kendini bitirdi. Manyak kendini bitirdi.
Bitirdi mi o? Bitti mi o yoksa baygın mı?
Evet. Baygın herhalde.
Ya Hüseyin senin süreceğin motora sıçayım ya.
Kendini kaçıyor kaçıyor. Lan lan içeri kaçtı Vural.
Dur abi dur bakayım, o belki de baygındır ha.
Vural içeri kaçıyor.
Dur bakayım ben şuna bir bakacağım. Lan <laughs> suyun kapağından içmeye çalışıyorum. Ali bu görüntüyü görme. Nerede? Abi bak ya Hüseyin sen var ya. Sen yılın malı ilan ediyorum seni ya. Yemin ederim ya. Oğlum ne kadar çok meraklısınız farklı bir şey ölmeye ya. Bunu nasıl başar?
İki kişi burada, iki kişi burada. Loot yapıyorlar.
Geldim abi geldim.
Kaçıyorlar bak.
Tiplere bak tiplere tiplere. Baran. 115.
Bu kim?
kill oldu Baran. Kesin bir yerlerde yatıyorlardır var ya. Neyse alan sonuna kadar elbet buluruz.
Vural şunu bassana. Vural şunu bassana.
VSS sıkan var galiba bu arada.
Abi bas.
Oo.
Bak şurada kaçıyor bak bak bak.
5.56 ihtiyacım var abi. 20 tane kaldı.
Var var al. Al. 280 tane.
Tamam teşekkür ederim. 115, 15 tane daha alsam 130 kile tekabül edecek.
Kaçıyor zıplıyor bir şeyler yapıyor lan bu ne yapıyor?
Ama bu saatten sonra herkesi vurmam lazım.
Kim lan o pompalı sıkan?
Bu ne lan? Adam ölmüyor.
Oha. Bak burada. Biri de burada kaçıyor arabaya.
Şurada birisi var mı sende abi kulübenin orada? Lan bu ne? Kulübenin orada adam var ama mermi işlemiyor adama. Bug'da mı acaba?
O bug'da kimse yok gözüküyor bende.
Nasıl kimse yok burada, adam var bende. Lan kendine gel.
Bakayım.
Kendine gel. Bak burada birisi var.
Yok Vural boş bura Vural.
<laughs> Nasıl hoş?
Vural boş bura boş.
<laughs> Hoş değil ya. Arkada da ayak sesi var ama tipe bak.
Aha Vural hepsi içeride. Vural hepsi içeride.
Hepsi mi içeride?
Vural hepsi içeride.
Ne yapıyorlar? Heykel misin?
Girdi bak.
<laughs> Abi dur geleceğim buraya tekrar. Bir dakika dur şu dışarıdaki yeri halledeyim. Dur geleceğim oraya, geleceğim tekrar geleceğim.
Arkadaşlar.
Şurada lan bunun sesini mi duyuyorum lan ben?
Hain mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Hain mi?
Bunun sesini duyuyorum galiba.
Bir daha geliyor lan.
Kardeşim merhaba merhaba. Hazır çıkmışken seni bir vuralım bari ya. Osman ne dersin? <laughs> Madem kaçtın. Şuradan da bir ayak sesi geliyor bana.
Vural burayı temizle de alana gidelim.
Tamam tamam temizleyeceğim abi. Nagihan ne yapan? Lan gerçekten görünmediğini mi düşünüyorum burada? Bir anlatsana biraz hadi. <laughs> Dur şu içeriği temizleyip geliyorum abi. Aa burada adam var acaba? He burası boş abi ya. Burası abi burası boş. Boş ya, dolu diyen yemin ederim var ya. Ben burada lakin kimseyi göremiyorum yani, öyle bir sorunumuz var. <laughs> Her şeyi anladım da bu ne ama. <laughs> Aa burada birisi yok mu şu an? Abi gelsene be.
Geldim.
Burada da adam var bende.
Orada yok. Oha biri sıkıyor.
Nasıl yok?
Şurada var Vural. Sen burayı al da gidelim.
Arkadaşlar çok iyisiniz. Gerçekten tam bir heykelsiniz. Sizi seviyorum. Sakın al. Oğlum burada da birisi var.
Geri geldi lan.
İnanamıyorum. Bu ne Ali? Ali görüyorsun değil mi sen de yani? Ben şizofren olmuş olamam.
Delidir, yakalayın. Deli.
Abi nasıl bir şey? Bak buradaki canlanmış kulübe önündeydi bu herif. Canlanmış bu Kamil. Pusuyor. Gel lan buraya artık. Öl artık öl. Çok yaşadın Mio. Mio sen kulübenin önünde duruyordun oğlum ya.
Bak sıkıyor sapık bizden. Hava içeride koşuyor.
Benim bunlardan acil kurtulmam lazım. Lan bir dur dur. Lan niye saklanıyorsun oğlum? Gelsene alana öleceğim. Alo. Deli çocuk niye saklanıyorsun? Niye? Allah Allah. Hyper kafayı yedi ya. 122. kilo oldun oğlum bu.
Aha bir daha var. Vural.
Hayatında kaç defa bir insanın 122. kilo olabilirsin?
Sağda sağda.
Nerede görmüyorum. Tamam bunu ezeyim hemen. Dur. Kardeşim alana öleceğiz. Alana alana.
Oğlum hava iki kişi.
Dur artık dur ne olur.
Ne yapayım?
Başka görmüyorum.
Bir kill var bende. Aa bak ağacın dibinde Vural.
Yo yo o yanlışlıkla vurmuş olamaz değil mi o bahsettiğin çocuk yani birilerine? Merhaba kardeşim merhabalar.
Yok ya 5 kişi de vurmaz herhalde.
Allah Allah. Ulan o kimse o var ya.
Estuci Remzi G mi? Öyle bir şey ya.
Remzi adı da tanıdık geliyor ha.
Aa bir tane daha araba var. Vural sprey at.
Arabayı mı diyorsun?
Geliyor bize geliyor. Aynen.
Allah'ım kolsuzluğum tuttu. Abi adam gerçekten mermileri dodge'layarak kaçıyor. Neyse onu yakalarız.
Ne kadar mermim var?
Var var daha var daha var daha var.
556.
Abi bu acaba herkese arbalet atan sen miydin lan acaba? Bakayım bir bakıyoruz. Neyse dur bakmayayım bir dakika. Tümünden soracağım. Dur bakayım bir
Lütfen lütfen lütfen. Lütfen sıkma sıkma sıkma.
dakika. Merhaba, merhaba kardeşim merhaba.
Abi abi sıkma sıkma.
Kimsiniz?
Sıkma sıkma sıkma.
Kimsiniz beyefendi?
Merhaba merhaba. Ebru Yusuf'um ama yanlışlıkla bir arbalet attım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin.
<laughs> Yusuf sen misin? Sen niye arbalet atıyorsun insanlara Yusuf?
Evet benim Yusuf. Yanlışlıkla arbalet attım.
Seni o zaman seni çok şekilli bir şekilde öldüreyim.
Yanlışlıkla attım bir kişiye ya. Hakkını yeme.
<laughs>
Hayır hayır, bekle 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 bekle.
Bekliyorum.
Bak bekle bekle. Bak sana bir teklifim var.
Bekliyorum. Tamam buyur.
Bak videoya like atacağım. Tamam mı? Sen de beni vurma en sona kadar.
Evet. <laughs> Ananı avradını bana sıkıyor biri.
Yanında gezin. Ananı avradı.
Lan sprey atıyor.
Ananı
Sen...
Şura şura. Vural şura Vural.
Ben bu Yusuf'a hiç güvenemiyorum. Ben bunu vurdum.
Alana gir alana. Gel gel.
Yusuf sana güvenmiyorum.
Bey, Vural Bey, Vural Bey, Vural.
<laughs>
Vural arabanın yanında bak bak.
Baba. Baba kalkan malkan atıyor şurada bir tanesi.
Önünde.
<laughs> Ya oğlum tamam gel gel vurmuyorum gel gel. Ortaya gelin. Kalanlar ortaya gelsin. Gel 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 ortaya gel. Ben arkadaşlar şu anda Instagram story'ime şöyle bir şey atıyorum. İnsanların tepkisini çok merak edeceğim. Hatta bu video yarın yayınlanacağı için birkaç önemli böyle şey komik bulduğum tepkileri SS'leyip Ali'ye atarım.
Vural abi.
Ali de bu videoyu editleyip size sunmak için şey yaparken, hani editlerken montajlarken ekrana böyle koyar şu anda. Yani gerçekten inanılmaz.
Vural abi.
Dünyada bir ilki göreceğiz. Ne var lan? Bir şey anlatıyorum, duymuyor musun eşek?
Abi gel.
Ya <laughs> yürü git.
O nasıl bir laf lan?
Gel toplanın bakalım. Kaç olacak? 130'u göremeyeceğiz değil mi? Ulan. Aga be.
Toplan toplan, çekiyorum bombayı.
Dur abi dur dur dur.
Abi sen bana bomba mı attın?
Baba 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 baba, tipi bak tipi. Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Vuramadım da alanı ölecek, dur.
Vuramadım.
Arkadaşlar 120 kilo aldıktan sonra. Aa, bu muydu abi, bu muydu?
Aa bu. Ulan bu.
Ulan Revzi, ulan.
Aynen bu.
Seni var ya Discord'dan banlamazsam şimdi ne olayım?
Bir kerecik güler misin?
<laughs>
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Vallahi arkadaşlar bugün burada dostlarımızla birlikte dünyada ilk defa bir şey yapmaya çalıştık. Daha önce gördünüz mü inanın bilmiyorum. Ben görmedim. 129 3 haneli bir kill sayısı. Gerçekten bayağı uğraştık. Yani hepimizin ellerine sağlık.
Elinize sağlık abi.
Bu hani sadece benim yapmış olduğum bir şey değil.
12.000 leş, 12.000 hasar var.
Hasarım kaç harbiden, bakmadım ona ben.
12.000, 12.000, 12.000.
Dur bakayım. Ben göremiyorum. Nereden bakacaktık ona? İstatistikler. 12.134 hasar. Oha. Abi sen de var ya 15 hasar vurmuşsun ya ulan. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Yeter çok.
<laughs> Arkadaşlar ilk defa görenler kesinlikle beğensin.
Şeyi saymıyor.
Bu mod gelmişken hazır. Neyi saymıyor abi bu arada?
Yukarıda vurduğun hasar saymıyor.
Ha, yukarıda vurduğum hasar hariç mi bu hasar sayısı bir de?
Evet.
Arkadaşlar nereden baksanız bence bu 20.000 hasar vardır ama yukarıdaki hasarları dediğimiz gibi saymıyormuş.
Benimkini de saymıyor, seninkini de saymıyor.
İlk defa böyle bir görüntü görüyorum şu anda. İlk defa görenler kesinlikle beğensin. Bir iki yaşayalım dedik. Valla Discord'daki en az benim kadar bu videoya katılan herkesin emeği var arkadaşlar. O yüzden buradan tekrardan bu videoyu izlerken de katılan tüm dostlarıma çok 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 teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Sizin de dostlar gözlerinize sağlık. İyi ki buradaydınız. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.